Bir şeylerin tam olarak beklediğin gibi olmadığı hissine hiç kapıldın mı? Diyelim ki bir planın, verdiğin sözler veya sana verilen sözler var. Daha yolun başındayken sonuçlar büyük olacakmış gibi geliyor. Ama işin sonunda o hayal ettiğin şey tam olarak olmuyor. Peki neden? Çünkü bir şeyi aklımıza koymamızla gerçekleşmesi arasındaki boşlukta kendi kafamızda çok fazla kuruyoruz. Küçük bir ihtimal bile çoğu zaman yetiyor. Olur mu? Olmaz mı? Söylediği gibi mi olacak yoksa bambaşka mı? Biz beklerken kafamızda gerçek olandan çok daha farklı bir dünya kuruluyor. Ama gerçek geldiğinde sessizce geliyor. Ne o beklediğimiz heyecanı taşıyor ne de o korktuğumuz felaketi. Basitçe oluyor. Ve çoğu zaman gerçek beklediğimiz yerde bile gerçekleşmiyor. Yani beklentileri sonuç olarak değil de bir değişken olarak görmek en iyisi gibi. Bu seride de aklıma gelen şeyleri farklı şekillerde anlatıyorum.